Arkadaşlar şimdiki videomuza hoş geldiniz.
Ne tırş demeyin.
Ben Muhammed Ömer Yiğit Aslan. Evet, şimdi MAUS takımı çetesini size anlatayım. M benim ismim Muhammed. A arkadaşın ismi Arda. U ise arkadaşım ismi Utku. S ise arkadaşım ismi Sari. Arkadaşlar ben on bir yaşıma girdim. Şey, e, onun ismi Arda ile Utku ise on iki yaşında. Sabri ise sekiz buçuk yaşında. Ya benim kardeşim kıskanıyor, diyor ki yedi yaşında.
Ya kıskanmıyor. Ye, ay kıskanmıyorum yedi yaşında ben biliyorum. Oh hayır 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 hayır.
Bu ne amına koyayım? Bu ne oğlum?
Onu silmem, ben kendi şeyime gidin. Kendi oyunlarımı şifreledim.
Brawl Stars benim abi, boşuna yapma.
Brawl Stars yapmadım.
Ne yaptın?
Bu TikTok Lite, Angel of Stitch, Spice
Ya bir siktir git, sıvay sıvay yapmış ya.
Spice ben, ben yükledim. Bir de Sonic var.
Ne oynayak? Ya mal mısın?
Ama videoda konuşuyoruz. Sen ne bileyim? Ne mal mısın? Arkadaşlar bu hep küfürcü küfürcü. Küfürcü.
İbo bütün küfürleri zaten sen öğrettin.
Arkadaşlar P U B G Lite'ı daha oynamayı bilmiyor. Z L.
Ya ben senin var ya.
P açıldı. L.
Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe. Hay ben bu arabanın anasını satırım gumba. Arkadaşlar altı bin like istiyoruz.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda istiyoruz. Abone olana ve like atana, çok güzel yorumlar yazana bir hediyemiz olacak.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar beş yorum istiyoruz.
Ya ne peşiyorsun, siktir git.
beş altı bin like istiyoruz.
Sen konuşma.
altı bin.
Kardeşim salak gibi konuşuyor.
altı bin like istiyoruz arkadaşlar. Bir de bin tane abone istiyoruz.
İbo.
Bize yüz tane yorum.
İbo siktir gitsen çok sevinirim.
Ya sus lan. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Arkadaşlar bu salak.
İbo yemin ederim yayın bitsin ben senin ağzına sıçmıyor muyum?
Oğlum küfür, küfür etme yok. Lan bırak lan.
Hala küfür ediyor.
<laughs> Arkadaşlar bu sapık.
A Arkadaşlar İbo gerçekten salak. Ben lavaboya gidiyorum geliyor. E, lavaboma bakıyor ya. Her zaman kapıyı açıyor gidiyor.
Arkadaşlar bunun bir tane karısı var. <laughs> <laughs>
Evet. Git lan. Halıya basma lan.
Lan. Zaten kutsal elbiseye bu, bu şey ama.
Nereden biliyorsun? Belki vardır. Dün vardı.
Yok.
İbo senden yok. Bebekler gibi de.
Lama.
Aa. Lan! Götoş.
O tırtırık aldık, tırtırık. Abi orada şey var, jip.
Ye ye mavut mavut o o mavut mavut ye ye mavut mavut.
O araba yeri.
Şimdi ben senin ağzına sıçmıyor muyum?
Lan.
İtman ya. Bin abicim turboya bak. Yap.
Abicim bunlar tam bir salak ya.
İbo kendi ismi, ismini onlara takma.
Arkadaşlar bu da P U B G Lite oynamayı bilmiyor.
Ya bir siktir git. Ko Koz, kozmik karıncadan daha iyi.
Daha P U B G Lite oynamayı bilmiyor.
<laughs>
Yalan söyleme, biz, sen bana kıskanıyorsun, ben senden daha iyi oynuyorum.
Ya bir siktir git. Şimdi görürsün kaç taş yapacağım.
Olsa ikileş yaparsın.
Ya bir siktir git, daha dün dün kazandım, o video atamadım zaten.
Ya, yalan onu ben kazandım.
Onu değil, ben bir, bir kere birinci olmuştum. Gitmedi o. İki gün önceydi.
Bu kıskanç.
Arkadaşlar.
Ben çektim ha.
Ya İbo, İbo sus.
Hemen
Arkadaşlar. Şey e, YouTuber kanalına da abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. O kuzenimin hesabı. Evet şöyle.
sana ya abone atarlar ya da like at atmazlar.
Ya lazeri aldım. Arkadaşlar bu Mustafa'nın abone olmasını ve like atmasını istemiyor. Mustafa'yı hiç sevmiyor hatta.
Seviyorsun sana ne?
Ya bir siktir git.
Belki atmazlar, belki atmazlar.
Arkadaşlar. Ar arkadaşlar Mirsat Demir'e de abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Nereden biliyor? Abi nereden biliyor? Belki atmazlar.
İbo sus.
Yabancı ondan.
Mal.
Onlar yabancı. Mal sensin. Oğlum iki evi dolaştık, bir şey bulamadık ya.
Şöyle mermileri alarak belki silah çıkar.
Nasıl, nasıl çıkar?
Çıktı işte.
C, C V S.
Siviyes'den bu çocuk salak.
C V S.
Öyle şeye bakalım.
S V S.
Sonunda bildin. Oo.
B K B. M dört yüz kırk.
Oo, yelek, yelek kaç? Oo, seviye üç.
Ana avrat babana küfür edin. Tövbe tövbe.
Ana avrat. Ananı avradım.
İbo sus. İbo sus. Sen yan, yayında bile değilsin. Arkadaşlar kardeşimin yayında olmamış gibi hissettim.
Ananı avradım dedi lan. Değil ananı avradım.
Arkadaşlar kardeşim yayında değil şu an.
Yayındayım yayındayım.
O kendisi gidiyor, kendisi gidiyor.
Bakın bakın. Bu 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 bu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi salaklığını yapıyor. Arkadaşlar şimdi dövdüm onu. İbo bak seni öldürürüm. Seni öldürürüm, ödüm okuna karışır.
Sus lan. Ananı avradım. Salak akrep almıyor. <laughs> Akrep almadı evini. <laughs> Daha oyunu bilmiyor.
Sen sus hele. He, akrep olmadı.
Demedim mi? Oyunu biliyorum.
He bak. Bak silahların. Arkadaşlar kardeşim salak gibi diyor ki. <coughs>
<coughs>
Arkadaşım. Anladı. Şimdi itim sen gördün.
Çıktı.
Ya bu da mallar gibi orada bekliyor. A ananın nerede oraya girdi.
C V S'i kullan.
Bayılmış bile ama.
Akreple vur işte. Benim
Arkadaşlar kardeşim sanıyor akrep tabancaların yerine geçiyor. Mal olduğu için yani.
Akrep bundan daha daha önemli. C V S'ten bile daha önemli.
Ya bir siktir git. Bak daha oyunu bilmiyor.
Bıçak daha önemli. Bıçak. Bıçak hemen öldürür. Oha Thompson. Thompson al. Thompson. Sana Thompson al.
Thompson senin götüne girsin.
Lan. Piç.
Ya İbo sus lan. Sen küfür ettin diye ben küfür ediyorum ha burada. Yoksa ben küfür etmezdim. Arkadaşlar herkes böyle bağırsın. İbo ağlama. İbo ağlama.
Ömer boklaşma. Ömer bok. Arkadaşlar polis mi Muhammed Ömer değil. Değil Ömer.
Ya yalan söylüyor.
Herkes bizim mahallede herkes diyor ki Ömer.
Tam Ömer. Herkes ismimi Ömer diye biliyor. Onlar Ömer demek istiyor. Ya bu hakiki mal. Arkadaşlar bu oyun oynadıkça ona like atmayın. O video çekince ona like atmayın.
Arkadaşlar atın atın. Atarsanız sizi P U B G Lite göndereceğim.
Yani ne P U B G Lite'ı nereden göndereceğim? Nasıl göndereceğim? Sen neyden bahsediyorsun?
Start.
Ya arkadaşlar bu boktan bahsediyor ya.
Gel lan çıkın git lan.
Arkadaşlar bu sapık.
Hmm.
E dokuz. Arkadaşlar ben kendime bilgisayar alacağım.
Ya yalan söylüyor. Benim bilgisayarım var.
O senin bildiği gibi de benim.
Bok senin.
En değerli misafire hazırlanmanın doğal hali.
Bu kim ölmüş? Ha doğru, ben aldım.
Arkadaşlar kıskanıyor ya.
Ya İbo bok kıskanıyorum.
Bir tane.
Baba baba bana dedi abi. Zaten zaten seninki var ki.
Babam. Arkadaşlar babam bir tane bana top alacak ha. Diyor ki yok o benim.
Ben ne zaman diyorum? Ya piçe bak ya.
Kıskanıyor.
Çamaşırda sabun kalıntısı bırakmaz. Doğal olarak Unibaby.
Ten tenu tenu.
Arkadaşlar küfür ediyor şu an. Şimdi hiç kim ha, size küfür ediyor diyor hepinizin hepinizin ana avrat. Bak bak diyor ki Tenu diyor sizin.
Evet ana avrat. Tenu tenu tenu.
Bakın size küfür ediyorsun diyor. Diyor ki sizin.
Ananızı sikeyim.
Ya İbo düzgün konuş lan.
Sen niye küfür ediyorsun?
Düzgün konuş lan.
Bunu sil, bunu sil. Seni gebertirim, bunu sileceğim.
Silmeyeceğim. Arkadaşlar İbo terbiyesiz.
Yok sileceğim. Ben silerim ki.
Hmm.
Bir de bu kadar olmaz süre. Bak hemen bitmiş. Bak bitmiş. <laughs>
Sonsuz saç eğlencesi. Hem renkli hem de pırıltılı saçları var.
Hmm.
Harika görünüyor. Eğlence başlasın. Tarzına bayıldım. Saçı için uygun bir tişört.
Abicim iki saniye. Senin...
Hadi yeni bir şey deneyelim.
Aa geliyor.
Barbie sonsuz saç
Lan gelsene.
Orada da bir tane araba. Orada da bir tane araba durdu.
yaratıcılığımızı keşfetmeye başlayın. Polly Pocket Büyük Su Parkı seti.
Abicim.
Eğlence başlasın. Aşağı dönerek
Bir evlerin içine bak.
Ya oğlum nereye gidiyorsun ya? Gel lan buraya. Geliyor.
birlikte sallanmaya ne dersin? Hazırlık yap.
Yok ya da.
Arkadaşların kalmaya geliyor. Tüm gün
Ananı avradım.
Aynen geliyor.
seveceksin. Polly'nin büyük su
Lan gelsene.
Lan nereye gidiyorsun?
Ananı avradım gelsene.
macera hep seninle. Barbie'nin rüya dolabı. Ne kadar büyük. Bir ayna ve bir çalışma masası.
Şurada birisi mi var?
Döndür, istediğini seç. Kolyen harika.
Kakanayım.
Ben bir doktorum.
Kakanayım.
Denize gidiyorum. Kirli çamaşırlar sepete. Dolabını istediğin yere götürebilirsin.
<laughs> Kakanayım. <laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sapıklık yaptı, dedi ki kakanayım. Ya İbo sus lan.
Kakanayım.
Yani üstüne dedim.
Tamam. Bunu sil.
Silmiyorum lan.
Bunu sil. Ee, yoksa tüm videolarda küfür ederim. Tüm videolarda küfür ederim.
Silmiyorum.
Kakınayım.
Sevmiyorum. Bak hala diyor. Sus diyorum sus. Alem bizi duyacak diyorum anlamıyor ya.
YouTube. YouTube önemli, ben mi önemli?
YouTube lan.
Niye? Yok ya niye? Yok.
Ünlü ol zengin ol.
Yok he. Ne para geliyor.
Nah sende.
Kakınayım nerede kaldı?
Bu İbo sus lan. Sus la. Susmazsan ölürsün İbo sen bilirsin.
<laughs>
Arkadaş.
Kakınayım nerede?
Arkadaşlar İbo bir şey atarsa like atarsa hepinizi gebertirim lan.
Kakınayım nerede kaldı? Kakınayım. Kakınayım.
İbo ben bunu anneye söylemezsem. Oh my god.
Bitmiş ki.
God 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 God.
Abi bitmiş ki. Abi bitmiş. Ee.
Senin
Ya kakınayım nerede kaldı? Arkadaşlar. Dur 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 dur. Bizim takıma söyleyeyim. Bizim takıma söyleyeyim. Kakınayım nerede kaldın?
Hayır söyleme istemiyorum.
Kakınayım bitti değil mi?
Oğlum yayında söyleme.
Enemy.
Arapça.
Enemy down.
Gene seni duyuyorlar. Senin mal olduğunu biliyorlar zaten.
Leş bir bakın arkadaşlar daha oynamayı bilmiyor.
La drop. La git.
Ve birisi yaklaştı. Bak birisi yaklaştı. Birisi orada yaklaşmış. Almış. Lan. Kakınayım.
Arkadaşlar hala terbiyesizlik yapıyor kakaniyim diyor.
Almışlar bak eminim. Eminim. Ben çok eminim.
Gözlü hemen almışlar.
Ya kakınayım nerede kaldı? Bizi arabayla nasıl?
Ya İbo sus sus. Yayın bitsin ben sana ağzını burnunu kırdırtmıyor muyum?
Gel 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 ben seni vururum. Kakınayım bizim önümüzdeydi.
Denize gidiyorum.
Aynen öldüm.
İbo bak yemin ederim.
Gülmekten öldüm.
Kanka neyim ne? Hala gülüyor ya. Şerefsiz. Adi.
Arkadaşlar. <laughs> Bunlar hep Adıyaman'da oynuyordu. Video çekmiyorlardı orada. Geldiler bu sefer Adıyaman'da hep küfür ediyorlardı. Kakınayım falan olur.
Ya bir siktir git.
Hep, hepsini bunlardan öğrendim. Kakınayım.
Yalancı.
<laughs>
Arkadaşlar kardeşimi dövdüm geldim. Az önce adama sıkıyorlar lan.
Hayır. Hayır.
İbo yemin ederim canım dayak istiyor ha.
Kakınayım nerede kaldı?
Ya neyim diyor ya.
Evet kakınayım nerede?
Ya mal mısın oğlum?
Çocuk. Çocuk osurdu.
Bak drop'u üstüme alacağım.
Arkadaşlar çocuk osurdu.
Ana drop ezdi beni. Lan! Lan abinize mi sıkarsınız lan? Bak abin geliyor. Abine sıkmak kötü oldu.
Ay çocuk osurdu. Lan niye osuruyor salak? Sapık.
Senin gibi işte ne yapalım İbo?
Sap.
Yapacak bir şeyimiz yok senin gibi.
Sapık osurdu.
Şöyle abimi yalan.
Bak osurdu.
Headshot.
Abi yine osurdu. Abi çocuk yine osurdu.
Kafadan aldım. Hangi köpek oğlu köpek oğlu? Ay işte köpek oğlu sıkıyor.
Köpek oldu köpek oldu.
A V M. Oğlum alsana A V M'yi. Götüşe bak. Götüşe bak. Götüşe bak. Lan götüşe bak. Lan. Lan yardım edin ya.
Ya. Lan oğlum niye osuruyorsun sen?
Oğlum üç kişiyle baş edemedim amına koyayım.
Ben seni küfür ettim. Arkadaşlar o çocuk yine osurdu.
Sen video çek, ben aynısını sana yapacağım.
Ee, bana ya onu sileceğim, bunu sileceğim, bu videoyu sileceğim.
Yok silmeyeceğim.
Bunu sileceğim, seni gebertirim.
Öyle bir şey olmayacak.
Çocuk niye osuruyor? Birinci osurdu. <laughs>
Oh my god.
Ya tipe bak.
Gayet gayet.
Enemy down.
Arkadaşlar.
Oğlum sıksana. Yes be. Bu be.
Arkadaşlar şu birinci çocuk var ya. Bir yazan o ısırdı. <laughs> Leş yedim mi lan? Ben ondan daha çok yaparım. Abim abim iki leş yapmış.
Hmm.
Sabahtan beri iki leş.
Sen çölmeyi hiç adam geçiyor.
Lan gebersene niye kal?
Evet şöyle. Şöyle anlatırım. Oğlum bir şey yok. Bir bok yok. Ne olacak oğlum? Bir şey yok. Oğlum nasıl bir şey yok ama? Tamamdır. Ne? Ha, zaten kuşanmışım. Ben neyin kafasını yaşıyorum? Arkadaşım ben bunu hiç sevmiyorum. En sevmediğim motor budur.
Arkadaşlar birinci numara. Bekir. Bak ben yaptım. Ben osurdu.
Arkadaşlar arkadaşlar İbo osturuyor. İbo gene osturdu. İbo osturma.
Osurdum arkadaşlar. Ya tipe bak ya çocuk bu tiple görmüş.
İbo senden daha güzel. Şimdi disco. Do, do, do,
Bıyıklarına bak.
Ya. Ya bu bu sapık gene.
Bu bak.
Ben bakalım şöyle. Hangi parası çizelim bunu çizelim. Lan bunu bunu bunu. O kesin. Lan ananı.
Arkadaşlar. Yolun sonuna geldik. Abi hareketlere gir. Abi hareketlere gir. Hareketlere. Dur hareketlere gir.
Onu ya.
Abi hareketlere gir.
Evet arkadaşlar.
Dur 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 hareketlere gir.
Ya hareketlerle ne yapacağım?
Bir şey göstereceğim. Bir şey göstereceğim. Tamam dur hareketlere gir. Böyle. Abi böyle. Dur hareket. Arkadaşlar herkese güle güle. Bakın zombilerle el sallıyor. Herkese güle güle arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz diyorum. Herkese bay bay diyorum. Bakın beni alkışlıyor, beni alkışlıyor.
Herkese bay bay.
Olamaz.
Abi bu oyunu sileceğim. Bu videoyu sileceğim.
Hayır.
Seni gebertirim.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Şimdiden
Beğenilerinizin çok olmasını istiyorum.
tırş. Evet.
Yorumlarda İbo'suz yorumlar yap, abone olmayı ve like, yorum da atın. Yorum çok çok güzel çok güzel yorum yazana bir hediyemiz olacak. Hepinize iyi günler diyorum. Bay bay diyorum. Hayatı ve sar diyorum. Görüşürüz.